Çömlekköy Barajı'nın Lalapaşa'ya yapılacak en büyük yatırım olacağını söyleyen AK Parti Lalapaşa İlçe Başkanı Erhan Ayyıldız, ilçemiz için çalışmaya, müjde vermeye hız kesmeden devam ediyoruz. Vatandaşlarımız her şeyin en iyisine layık. Milletimizin yararına olan hiçbir projede maliyet hesabı yapmadık dedi. Bir üretici olarak bölge çiftçisine büyük katma değer sağlayacak, yerinde istihdam ve köyden kente göçü azaltarak üründe kalite ve verimliliği sağlayacak olan Çömlekköy Baraj Projesi'nin herkese hayırlı olmasını dileyen AK Parti Lalapaşa İlçe Başkanı Erhan Ayyıldız, yaklaşık kırk yıldır söz konusu olan Çömlekköy Baraj Projesi'nin AK Parti İl Başkanı Belgin İba ve Milletvekili Fatma Aksal'ın takibinde iki bin yirmi iki yılı yatırım programına dahil edilmesinin kendisi ve Edirneliler için bir gurur kaynağı olduğunu söyledi. Çömlekköy Barajı'nın Lalapaşa'ya yapılacak en büyük yatırım olacağını söyleyen Ayyıldız, bunun gururu ve mutluluğu içerisindeyiz. Lalapaşa için çalışmaya, müjde vermeye hız kesmeden devam ediyoruz. Vatandaşlarımız her şeyin en iyisine layık. Bunun için bizler elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sözlerimi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüyle bitiriyorum. Milletimizin yararına olan hiçbir projede maliyet hesabı yapmadık dedi. Ayyıldız, proje için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye ve emeği geçen herkese teşekkürlerini sundu.